Türkiye'nin iki köklü inşaat şirketi Mesa ve Nurol'un işbirliğiyle Yeşilyaka projesi Büyükçekmece'de satışlarına başlandı. Yanımızda Mesa İnşaat Genel Müdür Yardımcısı Tolga Bıyıklıoğlu var. Projeyle ilgili detayları kendisinden alacağız. Tolga Bey, hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mesa ve Nurol işbirliğiyle yine klasik bir proje başlıyor. Evet, Mesa ve Nurol işbirliği 40 yıl öncesine dayanan bir işbirliği. Bu projede de yine iki güçlü firma güçlerini birleştiriyor.
Evet.
320 bin metrekare arazi üzerine ilk etapta, değil mi?
Metrekarelik bir alanı projelendirdik.
Evet.
Evet, 320 bin metrekarelik bir alanı ilk önce projelendirdik. Burada 159 villa yapıyoruz. Şu anda da 56 adedini satışa çıkardık. Projeye 2,5 yıldır devam ediyoruz. İki firmanın da ortak özelliği projeciliğe çok önem vermesi bence. Gerçekten her hafta projeyle ilgili detaylar dahil olmak üzere görüşüyoruz, konuşuyoruz. Bu projemizde de, Yeşilyaka projemizde de ben Bahçeşehir gibi ileride bu bölgenin, bu semtin isminin olabileceğini görüyorum. Bu potansiyeli görüyorum. Bizde projenin o bahçeyle sınırlanmış hayatının dışında çok özellik var. Bunlardan biraz bahsetmek gerekir. Öncelikle çok sağlıklı, çok sportif bir hayat yaşayabilirsiniz burada. Biz 2,5 kilometrelik bir koşu, yürüyüş ve bisiklet parkuru tasarladık. Aynı zamanda bir gölet yapıyoruz projenin içine. 1500 metrekarelik bir göletimiz var. Bir yeşil kulüp dediğimiz bir Yeşilyaka'da oluşacak, hayata geçecek bir sosyal merkezimiz var. Bu da toplam 1200 metrekare kapalı alana sahip. Bunun içinde açık kapalı yüzme havuzu, bir fitness center, spa, restoran, kafe ve aynı zamanda özel günlerin kutlandığı bir parti evi de olacak. Projenin dışında bambaşka bir hayat var. Bir kere mükemmel bir doğa var bana göre, mutluluk verici. Biz onun üstüne 3000 ağaç daha dikip bu bölgede bir koru alanı oluşturuyoruz. Projemizin ilk etabı da bu koru alanına bakıyor. Ona komşu aslında. Tenis kortları, basketbol, voleybol sahası ve aynı zamanda mini futbol sahası da yapıyoruz. Evlere gelince yaklaşık 1000 metrekarelik alanlara oturan 370 ve 380 metrekarelik brüt alanlara sahip iki tipten oluşuyor. Sedir ve Söğüt adını verdik. Evlerimiz iki katlı, çok gerçekten optimal evler. Biz 5+2 olarak tasarladık evlerimizi.
Alt katında özellikle 60 metrekarelere yakın bir salonumuz, 30 metrekarelere yakın bir mutfağımız var. Bir misafirin ayrıca kalabileceği ayrı banyosu olan bir odamız var ve bir yardımcı odamız var. Üst katta da yatak odalarımız var. İki tipi birbirinden ayıran en önemli özelliklerden biri, birinin galeri boşluklu, daha ışık alan bir ev olması. Büyük olan tipimizi de ayrıca bir oda daha yapmak için müsait bir sofa alanımız da var. Bunları söyleyebilirim. Konum olarak gerçekten çok mutluluk verici bir noktadayız. Bu bölgenin önemli bir noktası olacağını, bir röper noktası olacağını düşünüyorum Yeşilyaka'nın.
Evet, projede imarın büyük bir kısmı kullanılmadı değil mi? Bu anlamda %15'ine oturuyor proje.
Mesa ve Nurol olarak da aynı yaklaşımı sergilediğimizi söylemek isterim. Biz buradaki 132 bin metrekarelik emsal hakkımızın 62 bin metrekaresini sadece kullanıyoruz. Çünkü iyi iz bırakmak istiyoruz, iyi bir proje yapmak istiyoruz. Bahsettiğim gibi 2,5 yıldır projeye çalışmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da süreç devam edecek. Önümüzdeki etaplarda, bölümlerde de daha farklı ihtiyaçlara yönelik böyle optimal evler yapmaya çalışacağız.
Evet, evlerin önlerinde havuzlar görüyoruz. İstenirse ayrıca havuzda yapılabiliyor evlerin önlerine, değil mi?
Bu projede gördüğünüz donatıların içinde sadece havuzlar opsiyoneldir. Biz evleri teknik olarak tam donanımlı ve dekorasyonu tamamlanmış olarak teslim ediyoruz. Ancak bazı müşterilerimiz özellikle bu bölgede ortak havuzların da olması nedeniyle bahçelerinde havuz tercih etmiyorlar. Daha geniş yeşil alan görmek istiyorlar. O yüzden bunu tercihe bıraktık.
Peki fiyatlarla ilgili bilgi alabilir miyim?
Hemen. Bizim projemizde ortalama fiyatlarımız 2.550.000 TL civarında. Şu anda lansmana özel %5'lik bir indirimimiz var. Peşin ödemede ayrıca %15 indirim yapıyoruz. Bir de çok tercih edilen vade farksız 36 aya varan bir ödeme planımız var. Bir özel planımız var.
Bu planda ne kadar peşin alıyorsunuz?
%20 oranında peşin alıyoruz. İki tane %20'lik oranı 1 yıl ve 2 yıl sonra alıyoruz vade farkı olmaksızın. Geriye kalan rakamı da %40'ını da 36 eşit taksite bölüyoruz. Orada da vade farkı olmuyor.
Teslimler ne zaman ilk etapta?
Ekim 2017'de ilk etabı teslim ediyor olacağız.
56 villayı Ekim 2017'de.
Evet. Evet.
Tolga Bey, proje aslında 1000 dönüm arazi üzerine konumlanıyor değil mi?
Evet.
Normal şartlarda sizin burada 1000 dönümlük bir araziniz var. Bunun sadece 320
Doğru. Dönümüne.
dönümüne yapıyorsunuz şu an inşaatı.
Doğru.
Diğer etapları nasıl olacak? Şimdiden bir planlama yapıldı mı?
Biz tabii bir master plan tarafından bakıp bir genel planlama yapıyoruz. Ama şu anda hedefimiz biraz daha küçültüp bakıp bu bölgedeki ihtiyacı ve talebe göre projeyi şekillendirmek oluyor. 1000 dönümün de üstünde bir araziye sahibiz Mesa ve Nurol olarak. Ancak şu anda 320 dönümünü projelendirdik.
Ortak olarak alındı arazi sanırım.
Her şey ortak. Aslında tek bir ekip olduğumuzu söylemek isterim. Yani hem MESA'nın hem Nurol'un o iyi proje geliştirici tarafı ve bilgileri birleşti ve burada bu gücü de hissediyoruz diye düşünüyorum.
Peki bölge tabii ki hep tek katlı projeler imarı ona müsaade ettiği için bu şekilde gelişiyor. Hemen projenizin yanında da yine Emaar'ın yapmış olduğu bir outlet, lüks outlet olacak değil mi?
Evet.
Bu nasıl bir değer katacak bölgeye?
Tam arazimizin aslında içinde böyle bir cep gibi düşünebilirsiniz. Bu bölgede çok değerli projeler var. Yine bir Designers Outlet yapılacak. Tam arazimize komşu bölgede. Bu Türkiye'nin ilk premium outlet'i olacak. Bu açıdan yurt dışında örnekleri de var. Gerek İtalya'da gerek Amerika'da örnekleri var. Az katlı, meydanları olan, bulunduğu bölgeye referans olabilecek. Aynı zamanda gerçekten uluslararası bir etkiye de sahip PR anlamında bir outlet olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bölgeye değer katacak unsurlardan biri.
Tabii ulaşım çok önemli. Bu bölgeyle ilgili yeni ulaşım planları var mı bize söyleyebileceğiniz?
En önemlisi, bunlardan önemlisi 3. köprüye bağlantı yolları. TEM'e zaten ulaşımımız çok yakın. Ben bu bölgenin özellikle bu gelişimlerle beraber, bu tür planlamalarla beraber çok daha değerli olacağı kanaatindeyim.
Raylı sistemle ilgili bir gelişme var mı bölgede?
Yaklaşık 30 kilometrelik yakın bir bağlantı yoluyla var olacak. Yani şu şeyde proje vaadine baktığınızda gerçekten eve dönüşle ilgili mutluluk yaratacak. O yolu da gerçekten mutlu olmak için kat edebileceğiniz bir, evet öyle düşünüyorum.
Keyifli bir proje. Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.